Yok. Siz peki başar. Bu başar.
Bizim, bizim baba Samsun'da kaldı yok.
Çok şey yapıyorum yapacakmışız. Sen niye oraya doğru?
Ay hadi karnım içeri çeke çeke öldüm.
Evet ya.
Alayım yani, bu ne?
Evet ya.
Ne bileyim ben.
Buraya bakın.
Oraya.
Biraz daha şey olabilir, uzak olabilirsin. Dolguyla daha iyi olur.
Şey, saçlarını kesen şey kuaförü mü?
Kerem, annene müdahale etme Kerem. Şimdi şey, kameranın içine direkt bakın. Öyle, öyle iyi.
Ben oğlumun bana eşcinsel olduğunu açıkladığı zamana kadar bu konuda hiçbir bilgi sahibi değildim. Öğrendikten on sene sonraya kadar bunu biz kendi içimizde, aile içinde yaşadık.
Gözlük takabilirsin.
Çok yaşlı görünüyor.
Öyle mi?
Gür sesli.
Başka?
Teşekkürler. Teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İstanbul hatırası mı istiyorsunuz? Öyle bir havalı olsun. Ben trans annesiyim. Onu dünyaya ben getirmiştim. Önce şoklarımı yaşadım, öfkelerimi yaptım. Babasıyla ayrı olduğum için onu çok uğraştım, suçlamak için çok uğraştım ama suçlunun hiç kimse olduğunu, bunun bir varoluş şekli olduğunu öğrendikten sonra babası da beraat etmiş oldu. Dolayısıyla e, bilgilendikçe güçlendim.
Şu an bantı yerleştirip
Sandalyelerin üzerinde debeleniyorlar. Şurayı açarsan.
Şöyle rulo haline yapıp gerdirerek.
Hep annenin yanındayım. Babalar nerede?
İşini yap da sonra ara.
Babalar bitti.
Eskiden e, çocuklarımızın kitaplarını kaplardık. Şimdi çocuklarımızın dövizlerini yapıyoruz.
Oğluma saldırırlar diye korkuyorum.
Büyüdüler.
Bunlar sizin dövizleriniz.
Çocuklarımızın değil yalnız.
Çocuklarımızınkini onlar kendileri yapsın. Biz kendi dövizlerimizi.
Çocuğa da öyle davranmak gerekiyor.
Evet, ben erkek çocuğu oldun artık sana böyle davranacağım deyince isyanı çekti. Bana cinsiyet kavramıyla davranmayın diyor.
Haklı.
Evet.
Belki şey gelir.
Aa, babanın yanındayım. Geldi. Bunu çok özenle yapıyorum.
Kardeş de var.
Türkiye'de çok önemli bu. Bunu size vereceğim.
Geldim geldim geldim. Koy elini.
Bu da mı anne? Bu da anne.
Yani
Sen de geldin mi? Annenin yanındayım.
Yerinden oynar dünya, yerinden oynar ibneler, özgür olsa ibneler, özgür olsa.
Çok etkilendim. Çok çok etkilendim, evet.
Yürüyüşte.
Yani bütün-
Anneciğin yoktu, ondan mı ağladın bakayım?
Olsa güzel olurdu tabii ki ama.
Geçen sefer çok güzel, en öndeydi.
Ben şeyde ağladım. Yani kaçtım. Agos annemle röportaj yaptı arada.
Aa, hani sıcak
Ee, neden buradasınız diye girdi kız. Annem, e, oğlum burada dedi, ben
Ay.
kaçtım.
Biz ilk İtalyan aile örgütünün toplantısına katıldığımızda böyle bir onur yürüyüşünde yürüyeceğimizi hayalleyemezdik.
Şey, sansasyonel bir şey.
Ama dönerken evet biz de pankartlarımızı yazıp
yanında-
Bizi çok
böyle yürüyeceğiz Ha, çok güzel bir şey.
Üstüne bir de milletvekilleriyle birlikte yürüyor ve bunların gelip aile grubu pankartının arkasında yürümüş olması beni çok acayip
Şimdi bize meclis yolu açıldı arkadaşlar.
New York'taki yürüyüş de bugün müydü?
Evet evet saat on ikide
Bugün bugün.
Şimdi
Oranın saatiyle on iki, yani bizde yedi.
Şimdi
Yeni yürüyorlar.
Şu anda çok duyguluyum. Türkiye'de biz de üç yılda bayağı bir yere geldik. Ee, bu aile grubumuzu ne kadar çok daha büyütebilirsek, ne kadar çok aileye ulaşabilirsek, e, biz de o kadar güçleneceğiz. O kadar çocuklarımızın yanında ve yolunda yürümelerine yardım edeceğiz.
Ömer Bey de oynadı.